Arkadaşlar merhaba. on altı Mart iki bin yirmi iki tarihinde Ak Yatırım TOFAŞ'ı model portföyüne eklediği ile ilgili bir rapor yayınlanmıştı. Bu raporu sizle paylaşma imkanı bulamamıştım. Bu videoda bunu size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada model portföy hisse önerilerinde TOFAŞ eklenmiş arkadaşlar. TOFAŞ'ta arkadaşlar on iki aylık hedef fiyat yüz on dokuz T L olarak belirtilmiş. Getiri potansiyeli yüzde kırk sekiz, portföy ağırlığı da yüzde on iki. Buradaki model portföydeki hisselerde Arçelik var, BİM var, Garanti Bankası, İşbank, Kardemir, Koç Holding, Logo Yazılım, Migros, TOFAŞ ve Yapı Kredi Bankası var. Burada getiri potansiyeli en fazla olan arkadaşlar Koç Holding ve Logo Yazılım yüzde elli iki olarak belirtilmiş ve Yapı Kredi Bankası da var içlerinde. Burada model portföy tarihsel getiri karşılaştırmada Ak Araştırma Öneri Portföyü'nde yüzde yedi yüz yetmiş altı gözüküyor. BIST yüz endeksi ise toplam getiri endeksi yüzde iki yüz seksen sekiz arkadaşlar. Ve burada şöyle açıklama var. Model portföy hisse önerileri çalışması Ak Yatırım Araştırma ekibinin araştırma kapsamındaki hisselerden takip eden bir aylık dönemde getiri açısından öne çıkmasını beklediklerine ilişkin görüşlerini paylaşma amacıyla yayınlanmaktadır. Öne çıkması beklenen hisseler hızlı yükselişle on iki aylık fiyat hedeflerine yakın seviyelerde fiyatlanabilmektedir. Böyle durumlarda eğer kısa vadede yukarı yönlü eğilimin korunacağına dair bir görüşü varsa analist fiyat hedef güncellenene kadar hisseyi portföyde tutabilmektedir. Hisselerde fiyat güncellemeleri yapılırken de dönem bilanço açıklaması gibi şirketin değerlemesinde maddi önem taşıyan gelişmelerin gerçekleşme tarihi de dikkate alınmakta ve bu açıklamaya kadar model güncellemesi ertelenebilmektedir diye belirtilmiş. TOFAŞ'la ilgili de TOFAŞ'ı en çok önerilen hisseler listemize ekliyoruz. Otomotiv sektörü takip listemizde en çok beğendiğimiz şirketin TOFAŞ olmasının sebepleri de şunlar. Birinci olarak TOFAŞ'ın rekabetçi üretim yeteneklerini göz önünde bulundurarak önümüzdeki aylarda Stellantis ağından yeni projelerle ödüllendirileceğini düşünüyoruz. İkinci olarak yönetim iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek analiz toplantısında sürdürülebilir V Ö K marjı öngörüsünü yukarı revize etti. Üçüncü olarak yakın zamanda lansmanı planlanan Egea'nın hibrit versiyonu araçlarının ihracat hacimlerini olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz. Dördüncü olarak da yakın zamanda tanıtımı planlanan Egea'nın otomatik şanzımanlı araçlarının yurt içi hacimlerini olumlu etkileyeceğine inanıyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Model portföy hisse önerilerinde son güncelleme ile birlikte getiri yüzdeleri de verilmiş arkadaşlar ve portföye giriş tarihleri de belirtilmiş. Model portföyün nominal getirisinde yüzde altı olduğu burada belirtilmiş.
Şimdi Tofaş'la ilgili yatırım temasında otomotiv sektörü takip listemizde en çok beğendiğimiz şirketin Tofaş olmasının sebeplerini yeniden açıklamışlar. Hisse performansını etkileyebilecek faktörlerde elektrikli araçlara ilişkin yeni yatırımlar, güncel durumda Tofaş'ın elektrikli araç planlarının nasıl uygulanacağına dair bilgi yok. Ancak elektrikli araçların Tofaş'ın ürün portföyüne dahil edilmesinin yüksek bir ihtimal olduğunu düşünüyoruz. Yeni projelerle ilgili herhangi bir varsayımı modelimize dahil etmedik. Egea'nın yeni hibrit ve otomatik şanzımanlı versiyonlarının hem yurt içi hem de ihracat pazarlarında satış hacimlerini olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz. Hisse başına rekorda altı nokta dört T L temettü hisse fiyatına olumlu yansıyabilir diye belirtilmiş. Tofaş'ın değerlendirirken on yıllık medyan F D F A V Ö K ve F K çarpanlarını eşit ağırlıkla kullandık diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada tavsiye endeksin üzerinde getiri, hedef fiyat yüz on dokuz T L. Tofaş'la ilgili finansal verilerde mesela Ciro iki bin yirmi birde yirmi dokuz milyardı arkadaşlar. iki bin yirmi iki toplamında tahmin elli iki milyar ciro. iki bin yirmi üçte de altmış beş milyar ciro hedefleniyor. FAVÖK rakamı da normalde iki bin yirmi birde beş milyar yedi yüz doksan dört milyondu. iki bin yirmi iki toplamında tahmin yedi milyar üç yüz otuz iki milyon. iki bin yirmi üç toplamında FAVÖK tahmini dokuz milyar iki yüz kırk beş milyon T L. Net kar da arkadaşlar iki bin yirmi birde üç milyar iki yüz seksen bir milyon T L idi. iki bin yirmi iki toplamında net kar beklentisi beş milyar üç yüz elli beş milyon. iki bin yirmi üç toplamında da altı milyar iki yüz kırk altı milyonluk net kar beklentisi var Tofaş'la ilgili. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı var arkadaşlar. Raporda yer alan ifadeler hiçbir şekilde veya suretle alış veya satış teklifi olarak değerlendirilmemelidir diye de belirtilmiş. Ben özel şekilde raporu sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.